Gittikten sonra içime bir şüphe düştü. Yani eskilere sordurdum. Vaktiyle öyle bir kebapçı vardı dediler. Bulduk izini. Bulduk ama nasıl söylesem bilemiyorum. Büyüklerin söylediğine göre senin babanın mezarı burada. Babam burada yatıyormuş yani. Üzülme be evladım ya. En azından bak mezarını bulduk. Sorduk soruşturduk. Babasının mezarını bulamayan da var. Gel. Aslanım benim ya. Gel. Gel hadi bakalım. Girişe. <laughs> Alo. Ha. Haydar Usta tamam etler geldi de biz mührü nereye koydun onu bulamadık.
Ne diyorsun oğlum? Ne mührü? Ne Haydar ustası?
İşte onu diyorum. Onu diyorum.
Ha, anladım ha. Şimdi bak. Sol çaprazında bir çeşme var, çeşme. Gördün mü onu?
Evet.
Heh, şimdi ona doğru git. Sol tarafına al çeşmeyi. Sonra ver arkanı çeşmeye. 10 adım git sol tarafında. Yol üstü yani düz ayak çok kolay.
Lan koyaydın ya girişe Geri Zekeriya.
Evet.
Çocuklar hatırladım ya. Buradan 10 adım sayacağız. Sol kolda dedi gel gel. 10. Bu. Ayı gördüm Allah, amentü billah. Günahlarım çoktur, affeyle Allah. Havalara havalara. Kebapçı değil sanki şair dingil. Zeki Şanlıoğlu. Gel.
Baba.
Ah canım, ah canım. Ölümlü dünya işte. Allah rahmet eylesin.
Ya, ama baksanıza bu mezar taş yeni. Demek ki birileri bu mezarla ilgileniyor. Yani babamın yaşayan akrabalar olabilir.
Ulan geri zekalının böyle akıllı oğlu çıksın. Oğlum o şey değil ya. Akrabalardan değil o. Belediye sahipsiz mezarlarla ilgileniyor sağ olsunlar. İyi ki de ilgileniyorlar bak. Geldik çiçekli bulduk.
Ha.
Ne kadar güzel bir şey. Evet, hadi şimdi duamızı edelim biz canım. Hadi ellerinizi açın. Yüzümüze dönük. Göğüs hizasında. Göğüs hizasında canım. Göğüs hizasında. 3 kere elham okuyacağız. Hadi bakalım.
Abi, eller tamam ama Elham?
Dua oğlum. Dua işte yani. Sen de kendi dilinde et yani duanı. İtalyanca elhamını oku. Allah birdir yani kabul eder. Ne yapıyorsun? Arkadaşının babasına içinden ne geliyorsa. Bir dua. Şey yap. Hadi.
Siz kimsiniz?
Burada yatan kişi benim baba. Yani babamdı.
Ne babası lan?
Tabii baba.
Ne diyorsun sen be? Yani babamın gayrimeşru çocukları mı vardı?
Bana bakın lan. Zaten burada miras yüzünden bütün aile birbirine girdi. Ben başka mirasçı istemiyorum.
Arif, Arif ne yapacağız? Arif sana diyorum, Arif ne yapacağız? Ayakkabım çıktı.
Ulan Arif ne yapacağız? Arif ne yapacağız? Ne yapacağız? Hay senin bulduğun mezara ben geri Zekeriya.
Evet bir kısmetsizlik oldu. Ama ben ne bileyim onun mafya babasının mezarı olduğunu üzerinde yazmıyor ya. Arif çocukları orada bıraktık.
Lan bırak gebersinler. Biz de kurtuluruz işte. Tohumuna para mı saydın?
Ya canım saymadım saymadım ama yani ayıp oldu gençlere, orada bıraktık.
Sen kal o zaman evladım ben.
Lan gel buraya lan lan.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.